Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Clermont'un son oynadığı maçlardaki performansına bakıldığında çoğunlukla ev sahibi olarak bir avantajı olmadığını söyleyebiliriz. Ayrıca, hem kendi evinde hem de deplasmanda oynadığı maçlarda genellikle gol atmakta zorlandığını görüyoruz. Bunun yanında, Dunkerque'nin deplasmanda oynadığı son maçlarda gol yeme oranı oldukça yüksek. Ancak Dunkerque'nin de son oynadığı maçlarda gol atma becerisi, Clermont'a göre biraz daha iyi durumda. Bu faktörler ışığında, Dunkerque'nin gol atma olasılığının bir nebze yüksek olduğunu belirtebiliriz ancak Clermont'un da maçı çevirebileceğini unutmamak gerekir. Tahmin bir nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.